Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? Pek keyfin yerinde değil böyle, rahatsız gibisin böyle, bir üzüntün var. Işık mı yanıyor? Özür dilerim bu ışıktan dolayı. Tamam. Hayır. Dargın mısın bana? Hala yeşermemişsin. Sağlık, sağlık, sağlık sorunu var gibi sanki. Rabbimden acil şifalar diyorum sana. Allah'ım acil şifalar versin. Bu yemeden içmeden kaynaklanıyor, biliyor musun? Açlık olunca insan yememesi gereken şeyleri yiyor bazen, değil mi? Neydi bir şeyler yiyorsunuz o konteynerlerin. Tüm suçlar bizleriz, biliyor musun? Ama ben bizim mahalledeki yavruları besledim ha ya sabahla. Hadi hoşça kal. Hoşça kal, ben gidiyorum. Sen de mi gidiyorsun?